Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 7 saniye challenge çekeceğiz. İstersen başlayalım taş kağıt makas yaparak.
Tamam.
Kim ilk önce başladı? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben söylüyorum, sen yapacaksın.
Evet, ben yapıyorum.
Birincisi 7 saniye boyunca bir su bardağı bitir.
Tamam. Şuradan dolduralım. Sonuna kadar mı?
Hı? Sonuna kadar, evet.
Bu kadar yeter zaten. Niye saniye al.
Tamam. Bir dakika. 7 saniye tutacağım. 1, 2, 1, 2, 3, başla.
Bir dakika. Miktarı göster.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam.
Yaptım.
Yaptın. Oraya kendi kağıdına bir sıfır. Aa, sen kağıt çıkardın.
Evet.
Heh, şimdi sen söyle.
Bir kaşık ketçap yiyeceksin.
1.
Evet. Bir çay kaşığı yiyeceksin. Ben şimdi çay kaşığıyla ketçapı getireceğim. Sıkacağız ve yiyecek. <laughs> Ay, yok, bir kaşığı yeme. 3 kaşık yiyorsun, tamam mı?
Neden?
3 kaşık yiyeceksin.
Neden? Acımasız şeyler. Ama arkadaşlar bakın, ben bir tane şey yaptım. 1 saniye 3'ün 1 7 saniye boyunca bir kaşık pul biber yiyecek. Bir tanesi de benim acı. Yani acılı. Acılı, çok acılı çektireceğim.
Bak
Acılı mı o?
evet.
Ay, acılıysa. <laughs>
Bir tatlı kaşığı yiyeceksin.
Tamam.
Yok, 2 tane. 2.
Niye ki?
Tamam, bir olsun. Zaten sevmiyorsun. <laughs> Gel.
Ben sana çok kötü bir şey yaptıracağım. Ketçap nedir ya?
Ah. Dur, olmuyor. <laughs> Sıkamıyorum.
Ben sıkayım mı sen?
Halıya dökül diye korkuyorum. Ay yandım sen.
Ne?
Ay.
<laughs> Ya bu da yemek çok kötü.
Ah.
Bir dakika, nasıl göstereyim?
Ay bakar mısın, hayatta yemem. Ay yiyeceksin onu.
Ey, ey. 7 saniye boyunca değil mi? Bak.
Evet.
1, 2, 3 deyip başla.
Evet. 1, 2, 3. Başla. 1, 2, 3, 4.
İyi, çok iğrenç.
Bitirdin mi?
Evet, bitirdim.
Yaptın. Ay.
Yüzüm kızardı. Ay çok acı. <laughs> Ağlayacağım. Su içmek yasak mı?
Ya, yaptım.
Öldüm öldüm. Kıpkırmızı oldum. Sen görürsün şimdi. 3'e gelelim. 7 saniye boyunca eşek sesi çıkar.
A, I, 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 A, I.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7.
Yaptım.
<laughs> Yaptım.
Yok sana şey atmayı unuttum.
Ama üçüncüsü çok fena be. Senin bana bu acıyı çektirdin ya.
Banyoya git gel 7 saniye. 1, 4, 5, 6, 7. Yapamadım, yapamadım.
Ya.
Yapamadı ama.
Tamam. Ben söylüyorum.
Ay korkuyorum.
<laughs> Bu çok fena. Geldik. Üçüncü soruya arkadaşlar size söylediğim şeyi söyleyeceğim. 7 saniye boyu bir kaşık pul biber ye. <laughs> Oh, çok acı.
Yemek kaşığı mı?
Oh hayır. Çay kaşığı. O kadar da senin acı tamam. Oh. Bakalım kötü bir şey var mı? 4'te. Tamamdır. Sonuncusu da biraz kötü. Açıkçası.
Ay bu pul biber.
Kırmızı olması lazım. <laughs> Pul biber bilmiyor musun sen pul biberi?
Kırmızı.
<laughs> Kız pul biberi bilmiyor. Bir dakika ben de yardım edeyim.
Nane yiyecek az sonra daha beter.
Biliyorsun değil mi? Getirdi.
Getirdim.
Şimdi ben alacağım sana.
Ben alırım.
Ben alayım.
Ay.
Of çok kötü. Ben var ya evde ne yapmıştım bir kere.
Ama o ketçap yedi. Bence daha kötüydü.
Ben ne yapmıştım evde biliyor musun? Yumurta annem yapmıştı. Sarısının içine bundan var ya 3 kaşık 4 kaşık koymuştum.
Niye?
Bilmiyorum.
Video çekmek için mi?
Hayır. Evet kendi kendine. Biraz az. Ah ah. Miktarı şöyle bir dakika. Böyle.
Ay. Ben 7 tane boyunca yiyeceğim bunu.
Tamam. 3, 2, 1, 0, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 7. 7 bitti.
Ay.
Yemedin. Yutamadın değil mi? Tamam.
Ay. Pınar bu ne?
<laughs> Sen bana ketçap yedirirsen oldu. Bir de üstüne su içiyor. Ben su içmemiştim.
Ama bu içilmez yine.
Ya bunu da içilir. Doğru şimdi.
Ay.
Ketçap acı bir şey değilse.
Ay. Pnar.
Tam daha bundan yok, merak etme.
Ay.
Hadi bak öyle.
Sen görürsün şimdi. Bir çay kaşığı tuz yiyeceğim.
Tuz.
Evet.
Tuz. Tuz yiyeceğim.
Tuz yiyeceğim.
<laughs> Ya niye bu kadar sen canisin?
Dur. Bir dakika.
Bir dakika. Yok ben gitmeyeyim, videoyu bırak. Ne kadar cani. Ben içimden bir tane diğerlerini söyleyeyim ben. Size 7 saniye boyunca evi bir kez dolaş.
Hem de kaya tuzu.
O kaya tuzu olmaz.
Getir kaşığı.
Aa, kaya tuzu olmaz.
Sen bana ne yedirdin?
O senin kaşığın mı?
Allah'ım. Evet.
Tamam koy.
Ay.
Niye döktün ya? <laughs> Kaya tuzu çok fena kızım, ne yapıyorsun?
Neyse yeter bu kadar. Acıdım sana. Al. Tut.
<laughs>
1, 2, 3 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay tamam sen yapmadın değil mi? <laughs> Gitti şu an. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ay. Sen de bana pul biber yedirdin. Pnar? Ne yaptın?
Tükürdüm bak.
<laughs> Hadi.
Ya bu daha kötü.
Bu daha kötü, sen ne diyorsun?
<laughs> Hayır, tuz daha kötü.
Mahvoldum ben.
7 saniye boyunca evi bir kez dolaş.
Mal mısın? Mal mısın? Dur, dur ama bir dakika, bir dakika.
2.
Bir dakika dur.
Tamam.
Ben şimdi buralarda buraya dolaşayım mı? Dolaşayım. Buradan çıkayım böyle dolaşayım dedim.
Evet.
Tuvalete falan mı gideceğim?
Tuvalete girme, annen tuvalette. Hadi. Bir.
Üç yere gideyim. Üç yere gideyim. Olur mu?
Bak. Oraya yatak odasına, mutfağa, bir de odana. Sonra da buraya gel.
Tamam.
1, 2, 3 başla. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 7 bitti. Nereye gidiyorsun?
Yapamadım.
8 dakika oldu.
7 saniye içinde yabancı şarkı söyle.
Yabancı mı? Ha tamam.
Evet.
One way or another, I wanna find you, I wanna get you, get you, get you, get you.
Evet,
One way, baby next to you.
Tamam tamam.
Tamam bitti. İyi ki biliyorum ha. <laughs> Yoksa sen niye kendini atıyorsun?
Of. Unuttum.
Ah, beraberiz o. Şimdi 7 saniye boyunca parmağını sertçe ısır.
Ne yapayım? Isırayım.
<laughs>
Kudurdum. Ben kuduruk muyum?
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yap.
<laughs> Acıdı mı? Söyle.
7 saniye içinde iki parmağını oje süreceksin. Ama bu ojeler farklı renkte olacak. Dur.
Çok acımalı. Değil mi? Benim içinden sadece bir tane kötü, bir değil. Onun hepsi kötü ya. Hatta bir tanesi iyi, diğerleri.
Ben çok tartışıyorum. Gösterelim ilk.
Açalım bence onların kapağını, yoksa açık mı yapacağım?
Kendin açıyorsun. Ben niye açalım şimdi?
Bir dakika.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, yapamadı.
Yok, ben yapmayacağım. Yapmayacağım.
Ha ha ha. Bakalım. Kazanan yine ben oldum.
Evet.
<laughs> Ay Allah'ım. Şunu hala aklımda. Çok kötü.
Aklında değil bence tadında.
Aynen aklımda da var yani nasıl yedim diye. Çok kötüydü.
Ekşiymiş. Ketçap daha kötü kızım. Boğazını yakıyor ketçap.
Sanki ketçap bence fazla şey değildir ya. Bu daha kötü. Baksana ay gördüğümde <laughs> kırasım geliyor.
Şimdi arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bir